17 Ekim Dünya Astsubaylar Günü vesilesiyle Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği'nin 28. Emekli Astsubaylar Derneği Marmaris Şubesi'nin ise 18. kuruluş yılı kutlandı. Sabah saatlerinde Marmaris Atatürk Anıtı önünde yapılan törene Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Marmaris Şube üyeleri, emekli astsubaylarla aileleri ve diğer davetliler katıldı. Anıta çelenk konulduktan sonra söylenen İstiklal Marşı'nın ardından Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Marmaris Şube Başkanı Emekli Deniz Kıdemli Başçavuş İzzet Karaağaç bir konuşma yaptı.
Türkiye'de yaklaşık Türk Silahlı Kuvvetleri'nde kara, deniz, hava ve jandarma olmak üzere 97 bin muvazzaf, 127 bin emekli astsubay bulunmaktadır. Emekli astsubayların sosyal, ekonomik, kültürel ve psikolojik sorun ve ihtiyaçlarıyla yasaların verdiği haklar çerçevesinde Emekli Astsubaylar Dernekleri ilgilenmekte, onları temsil etmektedir.
Karaağaç konuşmasında terör olaylarına değinerek yıllardır çeşitli yoğunlukta devam eden terör olaylarında birçok asker ve güvenlik kuvvetleri mensuplarıyla vatandaşlarımız şehit olmuş, yaralanmış, maddi ve manevi zarar görmüşlerdir. Bu hain saldırıları yapanlar mutlaka layık oldukları cezaları alıyorlar, alacaklar da dedi.
Maddi ve manevi zarar görmüşlerdir. Anaların, babaların, eşlerin, çocuklar ve yakınlarının yüreğini yakan bu ateşi, acıyı biz de aynen yüreğimizde hissetmekte, duymaktayız. Birlik ve beraberliğimize, ulusal bütünlüğümüze dönük dış kaynaklardan da beslenip desteklenen terörü nefret ve lanetle kınıyoruz.
Karaağaç, astsubayların ekonomik ve sosyal haklardan yararlanması gerektiğini belirterek ancak ne hikmetse çağ dışı yasa ve yönetmelikler yüzünden emekli astsubaylar ekonomik sıkıntılarla boğuşmakta, sosyal yaşamda ötelenmektedir şeklinde konuştu.
Derneğimiz TEMAD konunun muhataplarıyla her platformda görüşmekte, ancak askeri hiyerarşi denilerek tüm taleplerimiz reddedilmektedir. 21. yüzyılda yaşıyoruz ancak 50 yıl öncesinin zihniyeti dayatılmaktadır. Anlayacağınız gözler kör, kulaklar sağırdır.
Karaağaç, Türkiye'nin Orta Doğu gibi hassas bir coğrafyada yer aldığını ve toplumların kan ve gözyaşıyla huzursuz hale getirilmesinin istendiğini öne sürdü.
Bizlere düşen görev Atatürk'ün nutkunu rehber edinmek ve uyanık olmaktır. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya, üniter ve laik anayasal yapısını parçalamaya dönük dahilde ve hariçteki özellikle dost görünen, sinsice davranıp bize kahpece vurmaya çalışanların beklentilerini gerçekleştirmeye asla olanak vermeyiz.
Karaağaç konuşmasının sonunda Gazi Mustafa Kemal en başta olmak üzere tüm gazilerimizin maddi ve manevi huzurlarında saygıyla bir kez daha eğiliyoruz diyerek yaklaşan Kurban Bayramı nedeniyle de tüm İslam aleminin bayramını kutladı.
Kahraman Mehmetçiklere, silah arkadaşlarımıza görevlerinde başarılar diliyoruz.